Evet arkadaşlar, yeni bir oyunla karşınızdayım. Oyun adı Infected, e, zombi vampir karışımı yaratıklar var. E, şu an galiba beta aşamasında, erken beta aşamasında. Yani oyunda çok böyle bir konu vesaire bir şey yok bildiğim kadarıyla. Harita zaten çok büyük görünmüyor açıkçası. Yani böyle bütün haritayı dolaşmak istesem sanki böyle bir, bir buçuk iki saatte dolaşabilirim gibi düşünüyorum. Ee, açıkçası böyle bu tarz oyunları çok sevmiyorum. Daha önce Forest'ı bitirmiştim ama hikayesi de fena değildi Forest'ın. Ama e, hayatta kalma kısmı biraz zordu. Co-op oynayabileceğim kimse olmadığı için de çok keyif almadım. Ama bu oyunun e, craft yapısı vesaire çok hoşuma gitti açıkçası. Birkaç video izledim. Onun dışında oyunu tek kişinin geliştirdiğini biliyorum. O yüzden biraz zaman alıyor yapması. Ee, ama benim hoşuma gitti açıkçası. Bir bakalım, deneyelim. Şimdi oyun benden taşlı sopa bulmamı istiyor. Şöyle arayarak gidelim. İlk yapacağımız tam balta. Ş- Aa, karpuz. Karpuz var mı? Heh. Hasat diyelim. Tamam, taşı bulduk. Aa, bu ne? Ölmüş. Hmm. Evet, şimdi taş sopa. Tamam. Balta üret. Şunu koyacağım sanırım. Üret dedim. Çektim baltayı. Bir taş bıçak üret. Taş gerektirir. Topraktan bir taş bakman gerekebilir. Şu bitki lifi ee, ağacı kesince veriyormuş. Şimdi önce base'i nereye kuracağımı bir karar vereyim.
Şurası sanki fena değil ya. Suya biraz yakın olsun ama çok da dibinde olmasın. Şu kısım iyi bence. Şu ağacı keseyim o zaman. Bir vuruş, iki vuruş, üç vuruş, dört, dört vuruş da gitti. Tamam. Şimdi kütükler kalsın. Ee, taş bulmam gerekiyor. Aldım. Tamam, bunu da ürettim. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Kazma üretelim. Eşya pedi diyor. Şuradan mı bakıyorduk? Evet. Sopa, taş bıçak, lif var. Taş bıçak var. Sopa lazım yani şu an bana. Sopayı da bence şöyle yaparsam, evet, alabiliyorum. Peki tekrar bunu açtım. Bunu açtım. Neden geçerli tarif değil? Neyi yanlış yapıyorum? Bir tane sopa, bir tane taş bıçak, ha iki tane bitki lifi. Yani şunu beşini koyduğumda niye otomatik almıyor ki? Tamam. ikide de tamam kazma var. Testere tezgahı yap. Hmm. Testere tezgahı yapalım. Hmm. Şimdi bunu sol altta bir şeyler yazıyor. Yapmak için E'ye bas. Fare tekerleği döndür. X'le de X'e basıyorum ama bunda öyle bir özellik yok galiba. Tamam, sorun değil. Tab iptal et. Şimdi benden ahşap kütük istiyor. dört tane. Ahşap kütük bir, ahşap kütük iki. Pıt pıt. Hemen ağaç keselim. bir, iki, üç, dört. Havadayken yakalarım. Yaptık. E, kütük ekle. Ekleyelim. Sesler duyuyoruz. Demek ki otomatik kesiyor. Şuraya ekleyecek galiba.
Temel yap, kamp ateşi yak. Temelimizi şuraya yapalım. Ne istiyorsun? Kaldırmak için delete. Tamam, kaldıralım. Şş, nasıl yapsam bilemedim ya. Şuna yakın mı yapsam, uzak mı yapsam? Yakın yapalım. Biraz daha yapı. Efendim? Neredesin? Aha. Ha, kuzu var. Silah yaptığımızda bunları öldürebiliyoruz demek ki. Pekala, yakmalık odun. Ha, bir kere vurdum. Kaçma lan. Oha oha. Neyse. Kuzu tehlikeli şu an. Ee, şimdi ahşap kütük istiyorsun. Şunu da keselim. Bu arada sağ altta taş baltanın bir, bir şeyi var. Ve o muhtemelen dayanıklılığı. üç, bir tane daha lazım. Hı, sağ tuşta bırakıyoruz. Tamam. Sağ fareyle alıyoruz. üç, dört, dört tane. Temelimiz hazır. Tamam. Şu an kamp ateşini yak diyor. Karbonhidrat bulunuyor. Protein avı. Daha sonra demir külçesi. Kamp ateşini yakalım. Kamp ateşimiz şurada olsun. Nerede ki? Örs. Dairesel testere tezgahı, çalışma, dokuma, kimya masası, gelişmiş çalışma, silahlar değil, kaynaklar, kum.
Bacak zırhı, serinletici gömlek, zırh, yağ çıkarıcı şablonu. E, nerede abi? Susuzluğum gitti. Çatı, ahşap çatı köşesi, cam kapı falan filan. Ha, şurada evet şeyler varmış. Güç. Ha, güneş panelleri, güneş pilleri, kontrol paneli, kamp ateşi. Hı. Küçük taş on tane, yakmalık odun sekiz tane. Ha, ceylan. Şu ne? Ne düştü abi? Ha, taş düştü. Yani anladığım kadarıyla random bir şekilde bazı şeyler spawn oluyor. Bu, e, bulunduğunuz alana ya da diğer alanlara. Ama bunu yukarıdan düşerek e, yapmışlar şu an için. Muhtemelen ileride değiştireceklerdir diye düşünüyorum. Şunların hepsini hasat edeyim ben.
Tamam. Şimdi şununla taş kırabilirim herhalde. Değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Taş. Bakır cevheri. İyiymiş. Bayağı taş verdi. Bu arada bir taşıma kapasitem var mı? Herhalde şu. kırk üçe elli. Evet, tamam. Şu taşları artık bakır cevheri dursun. Şu da dursun. Ağaç talaşı. Hmm. Aynı şekilde tutup scroll lock'la aşağı yukarı yaptığım zaman çevirebiliyorum. Böyle bu sayede biraz daha fazla alan kalmış oldu inventörümde. Şimdi. Hmm. Tamam. Sopaları o zaman alayım. E ile kullanıyorum. Inventory'e geldim. Kullan dedim. Hmm. Tamam, bunu da koyabiliyorum. Güzel. Tamam. Şimdi şş, güzel. Yaktık. Tamam. Şimdi o zaman ee, pis su altmış. Bu suyu gidip burada herhalde kaynatıp artık şey yapacağım.
Hmm. Sıfırlanması aslında kötü tabii de. Ee, herhalde onları da update'le çözer diye düşünüyorum arkadaş. Şu temeli bitireceğim bu arada. Şundan bir tane daha inşa etsem. Skaladık. Neyse şöyle bir şeyler yapayım dedim de. Hani dursun kenarda köşede diye. Şunları da koyalım. Benden ne istiyor şimdi? Bir tav fırını yap, demir külçesi yap. Ne oluyor lan? Domuz sesi geldi sanki. Ee, şimdi bunun yağmur yağarsa acaba oyunda yağıyor mu onu da bilmiyorum gerçi ama üstünü kapatmak iyi bir fikir olabilir mi? Ve yapmak istersem onu nasıl yapacağım?
Teras. Ya yapı. Temel yaslamayı aç kapat. Şu an açık mı kapalı mı bilmiyorum. Birkaç kez tıkladım. Trabzan. Çatı. Koltuk moltuk bir şeyler yapıyoruz. Çivi mivi. Diğer. Ha. Dört tane kütük istiyorsun. Peki. Bir. Basılı tutunca da yapıyormuş bu arada. Hmm. Tamam, şu an suyumuz oldu. Ee, protein. Protein azalıyor. Tağ fırını, demir külçesi. Depolamada değildir herhalde. Güçte de değildir. Buzdolabı, su havuzu. Kurutma rafı, metal ocak. Lavabo. Diğer. Taş ocak. Bu mu acaba? Tuğla ocağı. Su deposu. Neydi ya? Bakarken adını unuttum. Tağ fırını. Öyle tırmanamıyoruz buralara.
Yapı. Arkadaş. Kaynaklar, yiyecek, içecek. Diğer demir külçesinden çivi yapıyoruz, vida yapıyoruz. Kil. Kemik ok, halat. Şimdi yapıya geliyorum. Yapıda ev, mev, pencere, mencere var. Yerleştirilebilir çalışma tezgahları, depolama, güç, kamp ateşi değil, bitki yatağı değil, havuz, kurutma rafı, metal ocak, lavabo, yiyecek hazırlama masası, mobilyaya geliyorum. Mobilyada da yok. Diğere geliyorum. Taş ocak var. Karıştırıcı, soba, tuğla ocağı. Abi bu herhalde ya. Başka bir şey olamaz. Niye yapamıyorum peki? Yani bu evin içine yapılan bir şey. Küçük taş istiyorsun benden. Tamam, hemen gidip bir taş kıralım. Bakır cevheri verdi yine. Güzel. Çok ağırlaştık. Yürüyemiyoruz. Ne oluyor lan?
Hmm. Bu başka bir şey verdi. Kil verdi mesela bu. Ben bunları alayım. Güzel. Şey olması iyi ya. Yani şu, şu herhalde kil verecek yine bana. Şunu, o biraz büyükçe bir şeymiş. kırk dokuz, bir tane daha alırsam yürüyemeyeceğim. Oldu mu? Oldu. Tağ fırını. Keşke başka şekilde. Neyse. Şimdi demir külçesi yap diyor da. Ee, şunu yine herhalde buradan evet bir şey ekliyoruz. Bu arada hava kararmaya başladı sanki ya. Bir, iki, üç. Hmm, bir şey taşırken zıplayamıyorum. Hava bayağı karardı. Yağmur yağarken ateş yakamazsın. Hadi bakalım. Bunlar hazırda dursun. O zaman ne yapacak? Geriye bir şey kalıyor. Ahşap duvar. Hareket etmek için N.
Yani şöyle yana kaydıramayacak mıyım yani? Şuradan su içelim. Susuzluk bayağı artmış. Hmm. Bayağı iyi arttı yalnız. Bu, bu ne peki yani? Bir sınırı yok sanki bunun. Ha, dört taneymiş. Şöyle bir sanki mataranın dördü gibi görünüyor. O değil de hava da karardı ya. dokuz oldu saat. Ee, şöyle yapalım. Kaydet diyelim. Videoyu burada sonlandıralım. Daha sonra devam edelim. Görüşmek üzere.